Evet arkadaşlar, Karadeniz Kaz Çiftliği'nden herkese iyi günler. Bugün yirmi iki Aralık Çarşamba. Ee, yıl iki bin yirmi bir. Artık yılın son haftalarına girmiş bulunmaktayız. Ee, hava biraz son iki üç günde soğudu. Ee, burası Ordu'nun Ünye ilçesi. Anaç kazlarımızın bulunduğu, e, çiftlikteyiz şu anda. Ee, biraz yağmurlar yağmaya başladı. Kazlarımızın bulunduğu yerler ufak ufak çamur olmaya başladı. Buralara kum getireceğiz. Daha önce getirmiştik ama hafif meyilli olduğu için buralar, e, aktı ve şöyle, e, biz bunlara pis ot diyoruz. Pis otlar çıkmaya başladı. E, on sekiz Aralık'ta kazlarımız yumurtlamaya başlamıştı. E, on sekizinde bir tane almıştık. on dokuzunda iki tane almıştık. E, yirmisi, yirmi biri, yirmi ikisinde yumurta bulamamıştık. E, kümesimizde yoktu. E, bahçemizi gezdiğimizde bahçemizde de göremiyorduk. E, şöyle bir dönüm arazinin içerisinde kazların asıl durdukları yer. Şu aşağısı, e, yine bizim kümesimiz. Ucu rüzgardan yıkıldı. E, ama sadece burayı yayılım amacıyla kullanıyoruz. E, bugün şöyle bahçede bir tam detaylı gezeyim dedim. E, bu yumurtayı gördüm. Bunu sabah yeni yapmışlar. E, çünkü sabah gezdiğimde burada yoktu. Şöyle bir kabartı gördüm arkadaşlar. E, hep diyoruz ya, kazlar için yumurtlamak, kazların yumurtlaması için nasıl bir yer yapmalıyız diyerek. İşte biz lastik koyuyoruz. Lastiği kesip onun içine talaş, saman vesaire koyup oraya yumurtlamalarını sağlıyorduk ama e, bunu bugün fark ettim. <clears throat> Şöyle uzaktan gösterirsem leylek yuvası gibi iyice toplamış kazlarımız. Daha önce de böyle oluyordu ama ufak yapıyorlardı. Şöyle bakalım burada kaç tane yumurta saklamış bu yaramazlar. Evet, gördüğünüz gibi bunlar <laughs> bizim gözümüzden kaçan iki üç gün sanırım burada durmuşlar. Artık iyice pislenmiş yumurtalar. Ee, zaten sezonun ilk yumurtaları olduğu için döl veriminin çok yüksek olacağını beklemiyoruz. Ee, geçen sene yüzde seksenlerdeydi sezonun ilk yumurtaları. Ee, şöyle yumurtalarımızı buradan alıp e, aslında biz makineye koyarken temizliyoruz ama bunlar birazcık çok çamur olmuşlar. Bunları hemen temizleyip e, samanın içine koyup o şekilde muhafaza edeceğiz. E, kazlarımız bunlar arkadaşlar. Şimdi yayılıma çıkartacağız. E, buraları biz her gün kontrol ediyorduk ama e, elemanımızın gözünden kaçmış olması lazım burası. Üstünü de iyice kapatmış yaramazlar. E, otların içerisinde olduğu için demek ki görememiş.
Şöyle kazlarımız da gayet e, şu anda yemi kıstık yumurtlamasınlar diyerek, havalar soğuk diyerek. Ama e, ne kadar kıssak da e, proteini düşürsek de e, ne yazık ki yumurtlamaya başladılar. E, doğanın kanunlarının önüne geçemiyoruz. Karadeniz Kaz Çiftliği'nden herkese iyi günler diliyoruz arkadaşlar.